Selam dostlar, Türkiye'nin en büyük tarih kanalı Sosyal Kale'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları Yıldızlar Yarışıyor serisinin yirminci denemesini beraber çözeceğiz arkadaşlar. Tarihi fullemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. O halde öncelikle birinci sorumuzdan başlayalım. İslam dünyası içerisinde rol alan Türkler Abbasilerin ilk zamanlarından başlayarak ordu komutanlıklarında, devlet yönetiminde yüksek mevkide bulundular. Osmanlılar zamanında da halifelik makamını ele geçirerek İslam dünyasının si- siyasi lideri haline geldiler diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, halifelik makamını almışız, siyasi lider haline gelmişiz, önemli mevkilerde görev almışız. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi bire baktığımızda diyor ki Türklerin İslam dünyasında etkinliği giderek artmıştır. Evet, buna ulaşabiliriz. Nereden anlıyoruz? E, halife olmuşsun, Müslümanların dini, siyasi lideri olmuşsun. O halde bire ulaştık. İkiye bakalım. İslam aleminin korunmasında Türkler önemli rol üstlenmişlerdir. E, halifelik makamını ele geçirmişsek e, haliyle e, Müslümanların lideriyiz. Aynı zamanda koruyuculuğunu üstlenmiş oluyoruz. Üçe bakalım. Türkler İslam dininde mezhep ayrılıklarının başlamasına etkili olmuştur. Mezhep ayrılıklarına dair herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Mezhep ayrımına sebep olmadık. O halde ulaşabildiklerimiz bir ve iki, cevabımız C seçeneği. Gelelim ikinci soruya. Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan beylikler Moğol istilasına karşı baş kaldırının yanında siyasi, kültürel ve etnik açıdan Anadolu'nun Türkleşmesini tamamlamaları nedeniyle son derece önem arz etmekteydiler. Ayrıca Anadolu beyleri siyasi ve askeri şartlar el verdiği nispette bölgelerini imar etmişler, medreseler, kütüphaneler kurmuşlar ve dönemin ünlü alimlerini hakimiyet altına aldıkları şehirlere davet etmişlerdir. Bu bilgilere göre ikinci beyliklerin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenebilir. Şimdi arkadaşlar bu ikinci beylikler Anadolu'da e, Anadolu'nun Türkleşmesini, İslamlaşmasını ve Anadolu'nun bayılır hale gelmesini sağlamışlardır. Şimdi A şıkkına bakalım. Selçukluların tekrardan eski gücüne ulaşmasına, Selçukluların tekrardan gücüne kavuşmasıyla alakalı yukarıda bir bilgi vermemiş. Ama diyor ki Türk İslam kültürünün Anadolu'daki devamlılığına, evet bölgenin Türk İslamlaşmasını sağladığına göre, o halde bu bölgede bizim devamlı bir şekilde var olmamızı sağlama yönünde önemli bir katkı sağlamıştır. O yüzden cevabımız B olacak. C şıkkına bakalım. Rumeli topraklarında Türk nüfuzunun artmasına. Arkadaşlar bahsedilen topraklar e, Rumeli toprakları değil, Anadolu toprakları. O zaman eliyoruz. Abbasi Devleti'nin siyasi etkinliklerini kazanmasına, e, Türkmenlerin Asya içlerine göç etmesine, bakın bu durumlardan zaten yukarıda bahsetmemiş. O halde cevabımız B seçeneği, Türk İslam kültürünün Anadolu'da devamlı bir hale gelmesini sağlamıştır. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruya geldik. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yirmi bir bin sekiz yüz yirmi dokuz yılları arasında çıkan Yunan isyanını İngiltere, Fransa ve Rusya desteklerken bin sekiz yüz yetmiş beşten itibaren Bosna, Hersek, Sırbistan ve Bulgaristan'da çıkan isyanları da Rusya desteklemiştir. Bu isyanlar sonucu Balkan ulusları özerklik veya bağımsızlık kazanmışlardır diyor. Bu bilgilere göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi birinci öncülde demiş ki Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etti. Bakın buradaki isyanları destekliyorsa, isyanları kaşıyorsa demek ki iç işlerimize karışıyor. Bir var. İkiye bakalım. Fransız ihtilalinin sonuçlarının Osmanlı Devleti olumsuz etkilediğine, buna da ulaştık. Hocam nereden anlıyoruz? E, Fransız ihtilali sonucunda milliyetçilik düşüncesi, ulusçu düşünceler çıkmıştı. E, bu devletlerde, bu milletlerde bu düşünceden etkilenerek isyan etmişler. O halde iki de var. Üçe bakalım. Avrupa'daki demokratikleşme sürecinin başarıya ulaştığını. Başarıya ulaştığını söylememiş arkadaşlar. O halde ulaşabildiklerimiz bir ve iki. Cevabımız da B seçeneği. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Mustafa Kemal T B M'ye doğrudan çağrı yapılmazsa Londra konferansına katılmayacaklarını Sadrazam Tevfik Paşa'ya yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de gönderdiği şu telgrafla açıkça belirtti. İtilaf devletleri Londra'da toplanacakları konferansta Doğu sorununu adalet ve hak çerçevesi içerisinde çözümlemeye karar vermişlerse çağrılarını T B M hükümetine doğrudan doğruya göndermelidir. Mustafa Kemal bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini savunduğu söylenebilir diyor. Bakın diyor ki bizi konferansa öyle dolaylı falan değil. Doğrudan bizimle irtibat kuracaksınız. Doğrudan bizi muhatap alacaksınız ve bizi doğrudan çağıracaksınız. Yani bizi doğrudan tanıyacaksınız. Biz ülkenin temsilcisiyiz diyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Türk halkının meşru temsilcisinin T B M olduğuna, işte buna ulaşabiliriz. Biz meşru temsilcisiyiz. O yüzden ne yapacaksınız? Bizi doğrudan davet edeceksiniz. Tamam mı? O halde aradığımız cevap A. Şimdi bakın burada e, temsiliyetin resmi olarak tanınmasına diyor. Bakın temsiliyeti artık yok. T B M kurulmuştu. O yüzden genellikle arkadaşlar E seçeneğini de işaretleyebiliyorlar. Eleyelim. Milli egemenlikten bahsetmemiş. O yüzden eleyeceğiz. İstanbul hükümetinin yetkilerini genişletilmesini zaten talep edemeyiz. O yüzden eliyoruz. E, Mudanya mütarekesi kararlarına uyulması diyor. Şu an Mudanya'dan önceki bir süreçteyiz. O halde Mudanya ile alakalı bir durum söz konusu olamaz. O halde cevabımız A seçeneği.
Ve şimdi de gelelim günün son sorusu olan beşinci soruya. Cumhuriyet döneminde yapılan yenilikler birbirini bütünler bir yapıda olduğu için bir önceki yenilik kendisiyle ilgili bir sonraki yeniliğe ortam hazırlamıştır. Yani birbirini tamamlar nitelikteymiş. Bu bilgiden hareketle aşağıdaki inkılaplardan hangisinin Cumhuriyet'in ilanına ortam hazırladığı savunulabilir? O zaman biz şöyle bir sayı doğrusu düşüneceğiz arkadaşlar. Burada Cumhuriyet ilan ediliyorsa o zaman Cumhuriyet'ten hemen önceki e, bir inkılabı bulmamız lazım. E şimdi bakalım, zaten halifenin kaldırılması Cumhuriyet'ten sonra e, bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde oluyor. Şimdi saltanatın kaldırılmasına baktığımızda zaten bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde gerçekleşmiş. Önce saltanat kaldırılıyor. O zaman burada saltanatın kaldırılması var. Ardından Cumhuriyet ilan edilecek. Zaten teşvik sanayi ile soyadı kanunu, medeni kanunu bu konuyla alakalı bir mevzu değil. Siyasi alandaki inkılaplardan birisi olması gerekiyordu. Bu da ya halifenin kaldırılması ya da saltanatın kaldırılması olacaktı. Yıl olarak hangisi uyuyor? Saltanatın kaldırılmasından sonra Cumhuriyet ilan edilecek. O halde cevabımız A seçeneği. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle Yıldızlar Yarışıyor serisinin yirminci denemesinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni denemede görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.